Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane daha Minecraft Bed Wars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direkt lobiye dönüp başlıyoruz Bed Wars'ımıza. Arkadaşlar 4 kişilik Bed Wars giriyoruz bu arada, tek kişilik de değil. Hemen AS kardeşim. Video hem daha uzun olsun diye hem daha eğlenceli arkadaşlar. Belki troll de yaparız. Ama biz niye 3 kişiyiz? Biz 3 kişi mi? Bir dakika ya. Yo, biz 2 kişiyiz. 3 de değil. Lan ben tek kişiyim. What? Şaka mı? Aga ben direkt rushladım lan, ben video uzun olsun diye dörtlü girdim. Herkes gitti ya. Ben yani hayattaki şansım <laughs> yani ne ya? Direkt şöyle.
Arkadaşlar telefon. Mesela önce adamı
Aa, adamda da tahta var, adamda da tahta. Abi otoclicker gibi oynuyorum. Bu ne ya? Hile gibi oynuyorum. Otoclicker hile gibi oynuyorum diyorum.
yatak. Yatak. İçeri mi?
Orası adamın yeri değil. Burada elmas çıkıyor.
Ha.
Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum otoclicker gibi vurdum. Neyse, fazla övünmeyeyim şimdi şey o zaman. Direkt şuradan bir tane kılıç. Kılıç. Evet. Abi kılıcımız yoktu. Yani şeydi, bok gibi. Ben direkt yatağımı kaplatayım. Ben direkt rush oynayayım. Zaten öleceğim belli yani. Çünkü 3 4'e 1 bari alabildiğim kadar kill alayım.
Murat, bana şuradan yastık getirir misin yavrucak?
Zekice değil mi?
Yavrucak.
Yani bence olabildiğince zekice.
Bir de
Zaten duyulmadı da neyse.
şu ışıklardan şunları söndürsene biraz daha.
Arkadaşlar adama rushlayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi adamlar ama 4 kişi. Yani bu haksızlık değil midir arkadaşlar? Abi yani ben bu yüzden diyorum yani. Ben bu yüzden diyorum. Yatağım da kırıldı şimdi. 4 kişi olsaydık biz de 4 kişi rushlardık. O yüzden ben şimdi bunu öleceğim. Niye adamın büyülü kılıcı var? Büyülü müydü? Yani tahta değildi, benden üstündü adam. Yine dörtlü girdik. Abi hadi. Abi bazı takımlar hemen doluyor. Bence hemen dolan takımlar Discord'dan konuşuyor. Büyük ihtimalle. Ben gene iki kişiyim. Neyse, bir kişi de yok. İki kişiyim neyse, tamam hadi. Az önce üç kişiydik. Geri iki olduk.
Aga biraz sal da ben direkt rushlayacağım. O yüzden. Adam da direkt rushlayacak. Adam direkt rushlıyormuş. Bari ben yatağımı kapatayım. Aa yok, o şey yapıyormuş. Tamam o zaman ben rushlayacağım. Direkt şuradan şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim hadi. Oy, elmasımızı ilk ben aldım. Şu an ilk elması almak çok önemli çünkü elmasla büyüler yapacağım arkadaşlar. Çok güzel büyüler. Oy, elmas kılıcı da elmas diyorum, demir kılıcı da geçtik. Tamam dur, ben yatağımı özel şeyle kapatacağım. End taşıyla, evet. Keşke makasım olsaydı. Hem diğer yatakları da hızlı kırmak için. Tamam. Şunları da kıralım. Dediğim gibi. Tamam şöyle hadi. Hadi koçum hadi. Şu an bu sefer de adamlara gideceğim. Yanındaki mavilere yol yapacağım. Adamlara yol yapıyorum da ben kesin öleceğim ya. Bari eşyalarımı koyayım ki öyle yapayım. Çünkü adamlar beni bir vursa ben boşluğa düşerim. Evet, biraz da zeki olmak gerekiyor oyunda. Ha biz iki kişiyiz, tamam. Sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Aa dur ben ok alayım ama yok şey alamam. Yapamam yok. Bir tane de ateş topu çektik. Evet, ateş topu go over. Aa adamların şeyi boş. Base'i boş. Base'i boş. Base boş. Base boş. Yok, dolu dolu dolu. Kırmızılarla savaş halinde ya, ben belki aradan yancılık yapıp kill çalabilirim.
Uç uç.
Uçabilir miyim bilmiyorum. Hadi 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 koçum. Hadi koçum, tamam, kilimi aldım, kilimi aldım. Aa, bunların yatağı kırılmış mı zaten, dur. Yok yok, adamlar geliyor, adamlar geliyor. Lan ben nasıl bir yere düştüm, bari şunların şeylerini alayım. Abi ya. Ama kill aldım en azından bir tane. Kill almak bu kadar önemli değil ama en azından yol yaptım. Şimdi onlara saldıracağım. Biraz da ileriyi düşündüm. Evet, şuradan biraz daha kas kas kas. Aa, ben buraya taş kılıç bırakmıştım. Evet, çok iyi. Abi çok iyi yaptım, hadi. Şuradan da şuraya şuraya. Tamam, direkt yol var zaten. Hemen hızlıca gideceğim. Dur ben bari kazma alayım ki hemen kırayım yatakları. Aa dur, bizim base'de adam geliyordur. Ben ilk önce kendi base'imi koyayım. Dur biraz daha alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet tamam hadi. Neredesin aga, neredesin? Şu an keşke ok olsaydı. Neyse ben oku boş ver, direkt rushlayacağım. 3 elmas, bayağı iyi bayağı iyi. Abi ben de zaten kılıcıma büyü yapacağım ya. Böyle olmaz çünkü. Hadi auto clicker time. Arkadaşlar burada auto clicker yok. Auto clicker gibi vurduğum için de lan auto clicker gibi vuruyorum dedim, öldüm.
Elmaslarım.
Evet. Sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben biraz base'imi korusam acaba? Hani ok alayım bence. Bir ok alayım. Şu uzağa gözüm. Ha, adamlar bu sefer bize hemen saldırabilir. Şu mavi takım. Aa, mavi takım gitmiş. İyi iyi, çok iyi, dur. Ben oradan biraz elmas altın alayım. İhtiyacıma yarayan her şeyi alayım oradan. Abi çok sevindim ben buna. Gittiğine. Zaten onlar çok kötüydü yani. Bizi öldürecek kadar iyi değillerdi. Yok gitmişler mi onu anlamadım hala. Büyük ihtimalle gittiler ama. Lan dur, yolum da yok. Aga ya sen ya ben. Aa, adam düştü zaten, adam düştü. Bir dakika. Bunun bari yataklarını kırayım ben.
O ne ya?
Bunun bir dakika, yatakları yok mu?
Kandırmak için yapıyor olabilir ya.
Ha zaten yatakları yok.
Kandırmış.
Adam kandırması bir şey değil ki, zaten öldü adam artık. Neyini kandıracak? Aga ya keşke bunları base'ime taşıyabilseydim. Hadi be.
Adamı eledim en azından. O da bir başarı. Büyük bir başarı hatta. Tamam, şimdi okumuzu alabiliriz. 8 tane de o yay aldık. Kankam gider misin? Lan ölmüyor adam. Ha, bu bizim adam. Arkadaşlar lan rezil oldum sana. Neyse tamam, boşver. Olabilir böyle şeyler. Arkadaşlar ben neyse tamam boşver. Evet. 9 dakikadır yayında diyorum. Videodayız. Alışmışım yayın demeye. Adamı eledim zaten. Eledim. Seni de elerim. Şuradan alalım koçum. Hadi be. Abi 6 tane daha gerek neyse. 6, tamam o zaman yapalım hadi artık. Just do it be. Evet. Elmas şeytan. İyi yani neyse tamam boşver. Lan benim kazandık. İşte bu be. Böyle. Arkadaşlar böyle kazandık. Ağlama. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Yani hoşça kalın.